Merhaba dostlar.
Merhaba sevgili aslanım.
Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İşte babamla Bursa turu atıyoruz, geziyoruz.
Tabii yasaktan sonra değil mi kızım?
Evet, üçten sonra
Serbest değil mi?
serbestler. İşte öyle çıktık.
Bir tek var, mutlu ol yeter.
Şarkı Şu anda videodayım.
Kızım ben biliyorsun söylerim.
Evet, babam söyler. Şu anda videodayım. Babam birazcık daha sesli söylersin.
Tamam söylerim kızım. Şu anda neredeyiz? Bir de yeri söyle, mekanı söyle. Nereden geliyoruz? Çekirge'den mi?
Evet. Çekirge'den.
Altparmak'tan, heykelden, Emir Sultan'dan, Yeşil'den, Yeşil Yayla'dan şu anda dükkana doğru gidiyoruz.
Evet.
Bunu sana yazdığımı bilmezsin. Bir yabancı şarkı gibi dinlersin. Benim için önce Tanrım sonra sensin.
Bir tek dileğim var, ol yeter.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bu şarkıda aşkımı anlattım sana. Duymazsan sevgilim inanmam buna. Alıştım yıllardır ben yokluğuna. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Bir arada da babama eşlik ettim. Duymuşsunuzdur. Neyse.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Bir dahaki videoda yine beraber olacağız.
Sağ olun.
Bay bay.